Kilo kaybı için en iyi yiyecek ıspanaktır. Görme için en iyi yiyecek havuçtur. Beyin fonksiyonu için en iyi yiyecek cevizdir. Saç büyümesi için en iyi yiyecek somondur. Parlak cilt için en iyi yiyecek avokadodur. Güçlü kemikler için en iyi yiyecek yoğurttur. Bağışıklığı artırmak için en iyi yiyecek portakaldır. İltihaplanmayı azaltmak için en iyi yiyecek zerdeçaldır. Kalp sağlığı için en iyi yiyecek yulaftır. Daha iyi sindirim için en iyi yiyecek muzlardır. Enerji için en iyi yiyecek kinoa. Kas yapımı için en iyi yiyecek yumurta. Hidrasyon için en iyi yiyecek salatalık. Stresi azaltmak için en iyi yiyecek bitter çikolata. Kan şekeri kontrolü için en iyi yiyecek tarçın. Detoksifikasyon için en iyi yiyecek pancar. Sağlıklı yaşlanma için en iyi yiyecek yaban mersini. Sağlıklı cilt onarımı için en iyi yiyecek tatlı patates. Karaciğer sağlığı için en iyi yiyecek sarımsaktır. Kolesterolü düşürmek için en iyi yiyecek bademdir. Yorgunlukla mücadele için en iyi yiyecek yeşil çaydır. Bu yiyeceklerden hangisini zaten tüketiyorsun?
Daha zeki olmak.